Devam edelim, stüdyoma geçeceğim. Stüdyomda değerli bir konuğum bizlerle birlikte Milliyetçi Hareket Partisi Hatay Milletvekili Lütfi Kaşıkçı. Sayın Vekil hoş geldiniz.
Hoş bulduk Cem Bey. Hayırlı yayınlar.
Teşekkür ediyorum, sağ olun. Şimdi tabii Mersin'le başlayacağız. Mersin'deki bu terör saldırısını iki PKK'lı teröristin, kadın teröristin bir girişimi ve bir polisimiz şehit oldu. Ve aslında olayla ilgili detaylar da her dakika değişiyor. Ve özellikle birazdan haberini ekranlara getireceğim. CHP ile ilgili koca bir yalan var. Onu ekranlara taşıyacağım ama sizden önce genel bir değerlendirme alayım. Buyurun.
Evet, dünkü alçak terör eyleminde hayatını yitiren polisimize ben Allah'tan rahmet diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun. Ben de bugün itibariyle basına yansıyan şekilde gerek güvenlik kamera kayıtlarını izledim. Orada iki tane kadın teröristin bu eylemi, alçak eylemi yaptığı çok net bir şekilde görülüyor. Ancak onun dışında bugün yine basına yansıyan bir Cumhuriyet Halk Partisi'nin cezaevleriyle ilgili yapmış olduğu, 2012 yılında yapmış olduğu ve 2013 yılında da kamuoyuna paylaşmış oldukları bir rapor var. O rapor muhtemelen sizler de görmüşsünüzdür, milletimiz de görmüştür. Gelmeden önce ben o rapora şöyle bir göz attım Cem Bey. Öncelikle bu raporda 3 tane CHP'li milletvekilinin ismi var. Bu rapor Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurumsal kimliği tarafından hazırlanmış bir rapor. Yani Cumhuriyet Halk Partisi bu raporu hazırlamak için 3 tane milletvekilini görevlendirmiş ve o milletvekilleri cezaevlerine yapmış oldukları çalışmalar neticesinde bu çalışmayı kapsamlı bir hale getirip bir rapora dönüştürmüşler. Rapora şöyle bir baktığımız zaman bir kere raporun başlık cümlesi zaten tamamıyla Türkiye'yi dünyaya şikayet etmek üzerine kurgulanmış bir rapor olduğu çok net bir şekilde ifade görebiliyoruz.
Görebiliyoruz diyorsunuz.
Başlık cümlesi aynen şu: dünyanın en büyük gazeteci cezaevi, tırnak içinde Türkiye. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin gazeteci olarak nitelendirdiği ve her biriyle de ayrı ayrı mülakat yaptığı kişilerden bir tanesi dün o alçak terörist eylemi gerçekleştiren PKK'lı bir isim. Bu isim, bakınız şöyle bir orada bir ayrıntı da vardı. O ayrıntıyı da burada.
Zozan Kod adlı Dilşah Ercan.
Dilşah Ercan, evet. İlk güvenlik noktasına gidip sırtında bir çantayla güvenlik noktasına gidip muhtemelen ki polisimizi şehit eden atışı gerçekleştiren alçak terör örgütü üyesi. Bu Dilşah Ercan'la Cumhuriyet Halk Partisi'nin 3 milletvekili. Kim bunlar? Veli Ağbaba.
Özgür Özel, şu an grup başkan vekili. Bir de 24. dönem Muğla Milletvekili Nurettin Demir. Bunların üçü cezaevleriyle ilgili bir çalışma yapmışlar ve Dilşah Ercan'la da bir mülakat yapmışlar. Ve sözüm ona Dilşah Ercan o gün itibariyle PKK örgüt üyeliği suçlamasından cezaevinde. Fakat bu kadını Cumhuriyet Halk Partisi yapmış olduğu röportajla aslında dünyaya şu şekilde bir mesaj vermeye çalışıyor.
Çok özür diliyorum. Kadının videosu var. 10 dakika DSF'sini döndürebiliriz arkadaşlar orta pencerede. Görelim, Sayın Vekil anlatıyor. Şimdi özellikle de o an öncesi, 10 dakika öncesinde de o kadın teröristin neler yaptığı da o görüntülere yansıdı. Yeni düştü. Yaklaşık 1,5-2 saat önce. Buyurun Sayın Vekil.
Bakın o gün itibariyle PKK terör örgütü suçlamasıyla cezaevinde yatan Dilşah Ercan'a bir mülakat yapıyor Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekilleri. Ve daha sonra rapora şunu koyuyorlar. Dilşah Ercan aslında basın görevini görürken cezaevine atıldı. Bununla da ilgili raporda bir açıklama var. Şunu söylüyorlar. Azadiya gazetesinde muhabirlik yapmasının tutuklanma nedenleri arasında olduğu belirtiliyor. Örgüte ilişkin propaganda yürüyüş gösterilere katılmaktan ve kanuna muhalefet suçlamalarından hükümlü. Bakın burada özellikle bir can alıcı bir yer var. Tüm teknik eşyalarına, yani kamera, fotoğraf makinesi gibi bunlara suç delili diye el koyulmuş. Sırt çantası da suç kanıtı sayılmış. Bakın bu Dilşat denilen terörist dünkü eyleminde yine üstünde bir sırt çantası vardı.
Tabii.
Sırt çantası vardı ve eylemi o sırt çantasıyla yaptı. Muhtemelen bomba vardı onun içinden. Bu kadını bizim güvenlik güçlerimiz yıllar öncesinden sen gazetecilik yapmıyorsun, gazeteciliği paravan olarak kullanıp bölücü terör örgütüne mensubiyetle bölücü terör örgütünün
İltisakım var demişler. Oraya üyesi yapıyorsun demişler.
propagandasını yapıyorsun deyip sırt çantasına, fotoğraf makinesine el koymuş ve o Cumhuriyet Halk Partisi o gün bu kadın için şunu söylüyor. Sırt çantasına ve fotoğraf makinesine dahi el koyuldu deniliyor. Veli Ağbaba,
Mağdur bir gazeteci de değil mi?
Veli Ağbaba, Özgür Özel, Nurettin Demir, sizin dün sırt çantasına dahi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin gazetecilik yaptığından dolayı el konulan kadın dediğiniz kadın 10 sene sonra Mersin'e geldi ve yine o sırt çantasıyla elinde belinde silahıyla bizim bir polisimizi şehit etti.
O ifadesi de var.
Sizin perde arkasında ya bu gazeteci ya bu aydın, bu akademisyen diyerek tırnak içinde söylüyorum, dünyaya Türkiye'yi şikayet ettiğiniz insanlar aslında birer terör örgütü mensubu.
Dünkü eylem de bunu tekrardan yeniden aslında bir sağlaması pozisyonunda oldu. Dolayısıyla bu beyefendilerin
Ne diyecekler bu beyefendiler dediğiniz o üç isim ne diyecek şu görüntülerden sonra? Geçmişte PKK'lı kadınla ilgili nasıl savunurcasına sözler sarf eden bu üç kişi şu anda bir polisimizi şehit eden, bir polisimizin yaralandığı, Türkiye'nin gözünün kulağının Mersin'e çevrildiği şu dakikalarda bir açıklama gelecek mi sizce?
10 sene önce PKK propagandasıyla devletimizin alıp cezaevine attığı bir teröristi Cumhuriyet Halk Partisi heyeti olarak gidip cezaevinde onunla mülakat yapıp daha sonra da bir rapor hazırlayıp raporda da bu kadın aslında gazetecilik faaliyetlerinden dolayı cezaevine atılmıştır. Ve hatta Türkiye Cumhuriyeti Devleti bu gazetecinin fotoğraf makinesine, kamerasına, hatta sırt çantasına da el koymuştur deyip yaygara koparıp 138 sayfalık bir rapor hazırlayıp dünyaya Türkiye'yi şikayet eden CHP. Bugün o kadın sırt çantasıyla dün gece bir polisimizin şehit edilmesine sebebiyet verdi. Siz sözüm ona o sırt çantasını mahsumlaştırıp onun gazetecilik mesleğini yaparken tutuklandığını ifade ediyordunuz. Buyurun, görün o kadının yaptığını. Ve siz hala bu terör örgütüne kol kanat geren HDP'ye, onun siyasi uzantısı olan HDP'ye tutup alan açmak için canhıraş bir mücadele veriyorsunuz. Bakanlık verebiliriz tartışmaların içerisine Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet Halk Partisi'ni sokmaya çalışıyorsunuz. Ben onlara bu ekranlardan sadece şunu söylemek istiyorum. İki yüzlüsünüz, utanmazsınız ve bugünden sonra teröre alan açan HDP ile birlikte yürüyüşünüz artık sizin resmileşmiştir.
Peki. Var haberimiz arkadaşlar, girelim.
Görüştüğümüz gazeteciler arasında ne tecavüzcü, ne hırsız, ne çete mensubu, ne de eli silahlı terörist göremedik, bulamadık.
İşte bu sözlerle teröriste gazeteci demişler, mağdur olduğunu iddia edip özgürlük istemişler. Teröriste gazeteci demişler, mağdur olduğunu iddia edip özgürlük istemişler. CHP skandallarına bir yenisini ekledi. Mersin Mezitli'de polis evine hain saldırı düzenlendi. Bir polis memuru şehit oldu. Saldırıyı düzenleyen iki kadın teröristten birinin kimliği belirlendi. Bir polis memurunu şehit eden teröristlerden birinin Zozan Kod adlı Dilşah Ercan olduğu belirlendi. O teröriste CHP'nin özgürlük istediği ortaya çıktı.
Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri Nurettin Demir, Veli Ağbaba ve Özgür Özel'in hazırladığı tutuklu ve hükümlü gazeteciler raporunda Dilşah Ercan'a da yer verdikleri, dünyanın en büyük gazeteci cezaevi Türkiye diyerek terörist için özgürlük istedikleri ortaya çıktı. Raporda yer verilen teröristin bilgi bölümüne İzmir Şakran Kadın Kapalı Cezaevinde kaldığı belirtilirken sırt çantasının da suç kanıtı sayıldığı ibaresi dikkat çekti. CHP'li Veli Ağbaba ise o skandalı bu sözlerle destekledi.
Görüştüğümüz gazeteciler arasında ne tecavüzcü, ne hırsız, ne çete mensubu, ne de eli silahlı terörist göremedik, bulamadık.
Tepkiler çığ gibi büyüdü. MHP Mersin Milletvekili Olcay Kılavuz, sosyal medya hesabı üzerinden CHP artık bir milli güvenlik sorunudur dedi. Kılavuz tepkisinde Mersin'de polis evine saldırıyı düzenleyen CHP'nin sözde tutuklu gazeteciler raporunda gazeteci olduğunu iddia ettiği PKK'lı terörist Dilşah Ercan, CHP, HDPKK ile omuz omuza, kol kola yürümektedir ifadelerine yer verdi. CHP'lilerin diğer bir yalanı ise CHP Akdeniz Gençlik Kolları Başkanı Abdurrahman Erden'den geldi. Erden yaptığı skandal sosyal medya paylaşımında saldırıyı gerçekleştiren PKK'lı teröristin polis olduğunu iddia etti. Akıl almaz açıklama herkesi şaşkına çevirdi. CHP'lilerin bu denli teröristlerin diliyle hareket etmesi akıllara farklı sorular getirdi.
Ve Cumhuriyet Halk Partisi'nden yine bir skandal aslında kısaca konuştunuz ama bir iki cümle daha rica edeyim sizden. Bundan sonraki süreçte Cumhuriyet Halk Partisi hala daha diyebilecek midir? Biz HDP ile, PKK ile, terör örgütüyle bir ilişkimiz yok, bir iltisakımız yok. Onlar ayrı yolda, biz ayrı yoldayız diyebilecekler mi şu görsellerden sonra, şu konuşmalardan sonra?
Bu ikiyüzlülük Cumhuriyet Halk Partisi'nin yöneticilerinde var. Her an her şeyi söyleyebilirler. Biraz sonra Ünal Çeviköz'ü konuşacağız muhtemelen.
Evet.
Yani dolayısıyla artık şaşırmıyoruz. Fakat Olcay Bey bir açıklama yapmış. Çok yerinde de bir açıklama. Bir milli güvenlik meselesi haline gelmiş Cumhuriyet Halk Partisi'nin özellikle üst kadroları. Bugün Veli Ağababa'ya bakar mısınız? Cezaevinde o kadını nasıl bir masum bir insan olarak göstermek için canhıraş Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin basın koridorlarında çırpındığını işte biraz önce Bengü Türk ekranlarında hepimiz izledik. Aslında bunların bir vazifesi de PKK'yı ve o uğurda mücadele verenleri topluma temiz, düzgün insan olarak sunmak. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu siyasetten bir an önce elini çekmeli ve buradan uzaklaşmalı. Buradan Türkiye'ye fayda gelmez. Sen daha dün gittik cezaevine inceledik ve kadının hiçbir şekilde PKK ile uzaktan yakından ilgisi olmadığını gördük diyen Veli Ağbaba. Yarın Türkiye Cumhuriyeti Devleti gibi bir devleti nasıl yöneteceksiniz? Dostu düşmanı daha bugün tayin edemiyorsunuz. Yarın uluslararası konjektürde Türkiye'nin karşı karşıya kaldığı krizlerde nasıl bir ortaya bir yorum koyacaksınız? Dolayısıyla gerçekten ibretlik bir hal. Dünkü PKK'nın yapmış olduğu bu alçak terör örgütü Tabii üzgünüz millet olarak, bir şehidimiz var. Ama aynı zamanda da Cumhuriyet Halk Partisi'nin nasıl bir politikanın içerisinde savrulmuş olduğunu da çok net bir şekilde görülüyor.
Görüyoruz. Bir cümleyle sadece Sayın Vekil, hemen Ünal Çeviköz'e geçeceğim ama şöyle neden Mersin sorusunun cevabını aramaya çalışıyoruz ya, birçok şey var, birçok söylem var. Yunanistan'ın provokatif eylemleri, işte Mersin Büyükşehir Belediyesi'ndeki HDP ile PKK ile terör örgütüyle iltisaklı olan kişilerin fazlaca yer alması ve onlara bir operasyonla işlerinden edilmesi, yani işlerinden çıkartılması ki olması gereken bu. HDP'li, PKK'lı terör örgütüyle iltisak olan kişilerin çalışmaması lazım Mersin Büyükşehir Belediyesi'nde. Hani siz ne yorum yaparsınız sevgili hocam?
Bakın ben Olcay Bey'in çalışmalarını çok yakın takip ettim. Olcay Bey şunu iddia etti.
Mersin Büyükşehir Belediyesi ile ilgili özellikle.
Tabii Mersin Büyükşehir Belediyesi ile ilgili. Olcay Bey'in iddiası şuydu. Mersin Büyükşehir Belediyesi'nde çalışan personelden, tırnak içinde söylüyorum, rakam tam aklımda değil, 30 kişinin terör örgütü 33
33. Bizim yayınımıza geldi. Bizim yayınımıza bizzat söyledi. 33 kişinin terör örgütleri iltisakının resmen olduğu yönünde.
dağda faaliyet gösteren, Kandil'de faaliyet gösteren veya bundan dolayı cezaevinde yatanların akrabalarını kapsayan bir 33 kişilik bir gruptan bahsetti.
Evet.
Şimdi bilmiyorum ama şunu sormak lazım. Dünkü bu terörist eylemi gerçekleştiren teröristlerin de acaba hısım, akraba, eş ve dostlarından Büyükşehir Belediyesi'nde çalışanlar var mıydı?
Zaten Mersin'i bilen birileri bunlar.
Olcay Bey tam da buraya aslında bir işaret etti.
Söyleniyor. Doğru. Doğru.
Yani birinci dereceden ailesinin içerisinde kan boğulan akrabalarından daha düne kadar Kandil'de faaliyet yürüten veya cezaevinde yatan insanlar var. Olcay Bey bunu ifade etmişti.
Doğru.
Bu konunun da bir araştırması lazım diye düşünüyorum.
Peki. Buyurun. Varsa bir cümle daha.
Ünal Çeviköz'e
Ünal Çeviköz'e geliyorum hızlıca. Şimdi dediniz ya Cumhuriyet Halk Partisi'nin iki yüzlülüğü diye. İşte Ünal Çeviköz'e atıfta bulundunuz. Neden Ünal Çeviköz noktasında iki yüzlü deniliyor? Bir haberimiz var. Haberimizi izleyelim. Zaten sizin sosyal medya üzerinden yaptığınız tepki de var. O da haberimizin içerisinde izleyicilerimize paylaşacağız. Akabine Sayın Kaşıkçı'ya söz hakkı vereceğim. Buyurun.
Mavi Vatan diye bu 200 mile kadar uzanan alanı da eğer kendi egemenlik alanınız olarak görürseniz o zaman biraz saldırgan ve yayılmacı bir algı yaratırsınız.
Yunanistan'la aynı dili kullanmış, Mavi Vatan kavramını işte bu sözlerle hedef almıştı.
Mavi Vatan'ın tarifine baktığınız zaman bu aslında egemenlik haklarının ötesinde bir alanı kapsayan ve bu şekilde egemenliğin daha geniş bir alana yayılmasını öngören bir konsept idi, bir kavram idi.
Mavi Vatan'la ilgili saldırgan ve yayılmacı bir algı yaratırsınız deyip skandal ifadelere imza atan CHP'li Ünal Çeviköz yine şaşırtmadı. CHP'nin klasik siyaset anlayışını bir kez daha tekrar etti. Yaklaşık bir sene önce söylediği sözleri çok çabuk unuttu. Sosyal medya hesabından bir paylaşım yapan Çeviköz, Mavi vatanı sadece mavi ve vatan kelimelerini yan yana getirmekten ibaret sananlar önce Ege'de uluslararası anlaşmalardan doğan haklarımızı korumalı dedi. Adaların silahsızlandırılmış statüsünü bozanlara ne cevap verilir? Bu ihlal kimi bağlar onu bilmeli. Mavi vatanı sattırmayız. İşte bu açıklamalara sert tepki MHP Hatay Milletvekili Lütfi Kaşıkçı'dan geldi. Yine bir ikiyüzlülük. CHP'li Ünal Çeviköz dün Türkiye Mavi Vatan'da yayılmacı politika izliyor. Bugün de Mavi Vatan'ı sattırmayız. Bunlar ne kullanıyor? İnanın çok merak ediyorum dedi. Kaşıkçı'nın bu tepkisini hazmedemedi Çeviköz. Tepki gösterenleri sosyal medya hesaplarından engelledi. Beyefendiye Mavi Vatan'la ilgili ikiyüzlülüğünü hatırlatınca bizi engelledi. Sanırım utandınız. Beni görüp her defasında nasıl bir ikiyüzlü olduğunuzu hatırlamamak için engeli bastınız. Ama kaçan kovalanır.
Hemen söz hakkını size vereyim. Öncelikle sosyal medya üzerinden Ünal Çeviköz gibi birini kaybetmişsiniz. Engellemiş sizi.
Evet, kaybettim. Mecliste bulacağım kendisini ama. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. Hani kaçan kovalanır dedim ya, bırakmayacağız bunların peşini. Hiçbir yerde. En son CHP İzmir Milletvekili vardı. Atilla Sertel. Tam bir yıl peşine düştüm Atilla Bey'in. Neydi? Türk'üm ve Bengü Türk'e bir iftira atmıştı.
Doğru.
Her defasında çıktım, kendisini özre davet ettim. Ama herhalde Lütfü bunu bize söyledi, unuttu diye düşünmüştür. Bir yıl sonunda en son KİT komisyonunda kendisiyle karşı karşıya geldik ve orada özrünü dilettirdim. Şimdi bu beyefendi. Bu başka bir model Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde. Ne zaman bir Doğu Akdeniz'le ilgili bir mesele Türkiye'nin gündeminde sıcaklığını korusa, ne zaman Türkiye'nin Libya tezkeresi, ne zaman Türkiye'nin Suriye ve Irak tezkereleri konuşsa, bu beyefendi Cumhuriyet Halk Partisi'nin akil bu konulardaki ismi olarak çıkar, kamuoyunu bilgilendiriyor diye bir konuşma yapar ama artık biz şöyle okuyoruz. Bu beyefendinin Türk kamuoyunu bilgilendirme gibi bir derdi yok. Bu beyefendi tamamıyla içeride olan gelişmeleri batıya pas ediyor. Biz artık bütün yaptığı açıklamaları öyle okuyoruz. Geçmişte de Mavi Vatan'la ilgili o tartışmanın en hararetli olduğu dönem, Türkiye'nin Sevilla haritasıyla Antalya kıyılarına hapsedilmeye çalışıldığı bir dönem, Türkiye ortaya yeni bir doktrin de çıktı ve Sevilla haritasını reddediyorum. Geçen günlerde ülkü ocaklarımızın hazırladığı ve genel başkanımıza sunduğu bir harita vardı.
Evet.
O haritaya benzer bir haritayı gündeme getirdi Türkiye. Benim haritam budur dedi. Ve bu haritayı artık biz Türk milleti olarak Mavi Vatan haritası olarak kabul ettik.
Milli konulardan çok rahatsız.
Fransız fırkateynlerinin geldiği, İtalya'nın arama yaptığı bir dönemde Türkiye Mavi Vatan'da varlığını hissettirmek için çokça konuşulan bir ortamda bu beyefendi çıkıp şöyle bir açıklama yaptı. Ya bir dakika beyler ya.
Mavi Vatan'la ilgili Türkiye'nin yapmış olduğu çıkışları endişeli görüyorum. Aslında Yunanistan'a bizi şikayet ediyor. Türkiye'ye fırsat vermeyin diyor. Bunlar bir imparatorluk bakiyesi bir ülke. Dolayısıyla Türkiye Mavi Vatan'la ilgili bir karış Türkiye'ye müsaade ederseniz Türkiye rahat durmaz. İkinci karışı, üçüncü karışı ister. O yüzden Türkiye'nin önünü kapatın. Ve mesaj da şu şekildeydi aynı. Türkiye Mavi Vatan'da yani denizlerde yayılmacı politika izliyor. Biz o zaman Milliyetçi Hareket Partisi olarak en sert tepkiyi bu beyefendiye bulduğumuz çeşitli platformlarda ifade ettik. Hatta ben şunu söyledim. Sen hangi milletin vekilisin? Senin bu açıklaman Türkiye'nin mavi vatanda yayılmacı politikalar izliyor açıklamandan şöyle bir dön bak. Ankara memnun değil. Memnun olan başkentlere bakalım. Atina memnundur bundan. Washington memnundur. Brüksel memnundur. Çünkü kendi milletini, kendi ülkeni şikayet ediyorsun diye bir an önce yatağına geri dön Cumhuriyet Halk Partisi. Sayın Genel Başkanımız grup toplantılarında Cumhuriyet Halk Partisi'ni şöyle bir silkeler. Yatağınıza geri dönün. Sizin yatağınız emperyalizme karşı Türkiye'nin ortaya koyduğu kararlı mücadeledir. Buraya dönün. Siz şimdi emperyalizmin kuklası olmuşsunuz. Onları böyle bir titretir. Bizler de aşağıda bu beyefendileri titretiyoruz. Hangi millettensiniz? Hangi ülkenin vekilisiniz? Bu yaptığınız açıklamalar Türk milletine fayda getirmiyor.
Tamam, bu çark etmesinin sebebi ne sizce?
Bilakis tam da bu manada Cem Bey, geçtiğimiz günlerde önüme bir metin düştü. Ünal Çeviköz bir açıklama yapmış. Mavi vatanı sattırmayız. Ya bu nasıl bir ikiyüzlüsünüz siz ya? Dün Mavi Vatan'la ilgili bizi Atina'ya şikayet eden Ünal Çeviköz. Bugün döndün, baktın ki çünkü Türk milleti Mavi Vatan'ı aynı ana karası gibi sahiplendi.
Hı hı.
Mavi Vatan'la ilgili de Türk milletinde çok büyük bir direnç oluştu. Ve Türk milleti Türk devletine şunu diyor. Nasıl ki bölücü terör örgütü PKK'ya 40 yıllık mücadele sonunda tek bir çakıl taşı dahi vermediysen, bugünden sonra da ilan ettiğin o mavi vatan haritası içerisinde bir damla suyunu Türk milletinin kimseye verme diyor. Türk milleti diyor. Ünal Çeviköz bu Türk milletinde oluşan bu direnci gördükten sonra yalpalamaya başladı ve bir dönüşe meyletti. Dönüş de neresidir? Mavi vatanı saptırmayız. İstikrarlı olsa burada kararlı duracağını bilsek tebrik eder, teşekkür ederiz.
En azından gerçeği er ya da geç gördü diye.
Ama biliyoruz ki bu Ünal Çeviköz Bu bedeni burada, ruhu Brüksel'de, Atina'da, Washington'da olan bu Ünal Çeviköz, Türk milletinin menfaatlerini ancak bugün prim yaptığı için savunuyor.
Hı hı.
Yarın en ufak bir şeyde tekrardan Türk milletini veya Türk devletinin politikalarını Avrupa'ya veya sözüm ona Türk devletine hasım olan güçlere şikayet edecek.
Prim nedeniyle savunuyorsa umarım bu prim hoşuna gitmiştir, savunmaya devam eder. Yani milli konularda en azından. Şimdi süremiz azalıyor.
Azerbaycan'la ilgili de bu beyefendinin geçmişte yapmış olduğu bir çıkış vardı.
Dağlık Karabağ'da ne işimiz var diye söyleyenler de.
Dağlık Karabağ'la ilgili bir ne işimiz var, iki Türkiye üzerinden cihatçı gruplar Azerbaycan'a gidiyor diye. Ya sen kimi dünyaya şikayet ediyorsun?
Doğru. Bir ispat da yoktu.
Bir ispatın da yok elinde ve Azerbaycan'ın orada vermiş olduğu mücadeleyi sözlerinle karalamaya çalışıyorsun.
Peki.
Beni engelledi.
Şimdi
Şunu isterdim. Kendisi bir diplomat büyükelçi. Uluslararası bir deneyimi var. Benim yapmış olduğum bu paylaşım sonucunda bana bir karşılık vermesini beklerdim. Ben bir polemik açtım kendisiyle. Bu ne ikiyüzlülük diye. Dolayısıyla bu polemiği kapatıp beni sosyal medyasından engelledi.
sizi haklı görmüş aslında.
Şu da olabilir. İkinci paylaşımımda şu mesajı attım. Beni görüp iki yüzlülüğü sürekli aklına gelmesin diye muhtemelen beni hayatından, özellikle sosyal medya hayatından tam olarak çıkarttı diye de düşünebiliriz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu manada çok sayıda iki yüzlü politikayı benimseyen, dün söylediğiyle bugünkü arasında 180 derece fark olan siyasetçileri var. Sadece CHP'de mi? Hayır. İP'te de aynı tür durum.
Peki, İP'e geliyorum aslında. Son sorum olsun size Sayın Vekil. O da Millet İttifakı'yla, yuvarlak masayla ilgili ikinci tur görüşmeleri başladı bugün itibariyle. Yine CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu görüşmeleri devam ediyor. Birazdan saat 17'de Gelecek Partisi Genel Başkanı Davutoğlu ile görüşecek. Az önce Demokrat Parti Genel Merkezi'nde ekip arkadaşlarımız varlar. Gelişmeleri takip ediyorlar ama bugün ikinci tur görüşmelerinden ne çıkacak? Bu bir aday hala da belli değil. Bir de Meral Akşener'de de aslında bir ikircikli bir tavır mı var? Çünkü bir sosyal medya paylaşımında çok fazla TT oldu. Yani çok fazla gündeme geldi. O neydi? İşte benim babam Başbuğ Alparslan Türkeş için ölür. Benim babam CHP'lidir. Yani babasıyla ilgili sürekli bir değişkenlik içeren söylemlerle birlikte ve bunlar yan yana getirilince İP Genel Başkanı Meral Akşener bir açıklama yapamıyor.
Ben o açıklamayı gördüğüm zaman tabii yine bir ikiyüzlü siyasetin vücut bulmuş bir halini bu sefer Meral Akşener'in yapmış olduğu son açıklamada gördük.
Hı hı.
Dün babam Türkeşçiydi. Bugün bulunduğu yere, konuma göre babam benim CHP'li. Yani ben de şunu söyledim. Bırak babanı da rahmetli rahat yatsın. Babanı bu işlerin içerisine sokma diye. Yani bu söylemler gerçekten İnsanın ailesini, özelini, siyasetine bu kadar ön planına getirip koyması bizim gibi aile yapısına sahip olan milletler için gerçekten utanç verici. Aslında orada bir açıklama daha yaptı. O toplantıda şunu söyledi. Ailemin fertleri burada, kuzenlerim burada dedi. Ve onlara şunu miras bırakıyorum. Kılıçdaroğlu'nu size emanet ediyorum. Bunun üzerine de Yıldıray Çiçek Bey çok güzel bir açıklama yaptı aslında. Çok güzel bir ironi yaptı. Dün Meral Akşener hürmet duyuyorum, ben buranın bir parçasıyım, teşekkür ediyorum dediği herkese geçmiş siyasetinde yanlış yaptı veya onları sattı. Doğru Yol Partisi'nde Yıldıray Bey'in ifadesiyle söyleyeyim, benim Doğru Yol Partili olmam bir Katolik nikahına benzetti onu. Yani ben buradan hayatta kopamam dedi. Bu söylemi kullandıktan çok kısa bir zaman sonra Doğru Yol'u bıraktı. Milliyetçi Hareket Partisi ve onun genel başkanı ile ilgili ailemizin büyüğü derdi Devlet Bey'e. En ufak bir savrulmada Milliyetçi Hareket Partisi'nin ve genel başkanımızı bıraktı. Bugün de Kemal Kılıçdaroğlu'na sen bizim bir ailemizin ferdisin diyor. Ve Yıldıray Bey de şunu söyledi. Kaç Kılıçdaroğlu kaç. Çünkü bu kime ailemizin büyüğü veya dönüp aileme emanet ediyorum dediği kim varsa siyaseten hep onlara yalanla, hileyle, riyayla yaklaştığı geçmişin vesikalarında kayıtlı. Aslında bu bir ibretlik bir hal. Meral Akşener'in bu durumu da ibretlik bir hal. Bizler Meral Akşener'i çok iyi tanırız. Onun ikiyüzlülüğünü, politikasında yalanı çok rahat bir şekilde ifade edebileceğini çok net görmüş insanlarız biz. Aslında şu an onun yanında duran grubun içerisindekilerin de büyük bir kısmı onun riyakarlığını çok iyi biliyorlar, bizden daha iyi biliyorlar. Ama kahrolası siyasette bir yer tutacağım hikayesi onları bir yalanın etrafında birleştiriyor Cem Bey.
Peki. Sayın Kaşıkçı, ben çok teşekkür ediyorum. Sağ olun katkınız için. Sevgili izleyiciler, Milliyetçi Hareket Partisi Hatay Milletvekili Lütfi Kaşıkçı bizlerle birlikte oldu. Devam edelim.